Melekler ve şeytanlar
Hepinize yeni merhaba arkadaşlar.
Talk'a hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte Brawl Talk'ı deneyeceğiz. Yani MR Mır yanık, onu bilmiyorum. Evet. Bunu hiç bilmiyorum.
Star Park'tan ilham aldığımız yeni bir kupa yolu yenilememiz var. Kit ve Shade dahil 9 yeni hiper şarj,
Hani Kitli şeyde yeni bir hiper şarj gelecekmiş.
Melekler ve şeytanlar dahil yeni kostümler, 2 yeni savaşçı, tamirci suikastçı Ali ve Trunk.
İki yeni savaşçı da gelecekmiş.
Yakan Savaş gibi yeni oyun modları ve çok daha fazlası. Bu Brawl Talk'a hiper şarjlarla başlayalım.
Hoş.
Lumi'nin davul solosu süper yeteneğinin son patlamasına iki yandan ek birer patlama ekliyor. Doug'ın ücretsiz ilaveleri
Yani üçer üçer gidiyor ya. Yani öne de iki tane koyuyor bile.
savaşçının saldırılarında Doug'ın temel saldırısını taklit etmesini sağlıyor.
Bu da şöyle bir şey. Doug'ın böyle kendi atma özelliği var ya, şu iyileştirme. İşte onu başka bir arkadaşına atabiliyorsun.
Bisküvi ustası Kit, süperiyle hala düşmanı sersemletiyor ama normal şekilde hareket edip saldırıyor. Kit bir takım
Şöyleymiş Kit'in parçacı. Birisinin üstüne atlıyor ama gelmiyor. Yanına gelip sersemletiyor, sonra dövüyor.
arkadaşına tutunduğunda hedefleri daha hızlı iyileştiriyor ve yün yumakları da zıplıyor. Artı 360 derece izleme yetisi kazanarak hiper şarj süperini kullandıktan sonra etrafında hasar veren güvenlik lazerleri etkinleştiriyor. Chuck tam
RT'de şöyle bir şey. Hani böyle şey yaparız ya. Burada bunu unutmayın. Böyle şey yaparız ya. Neydi o? Böyle hani RT'nin böyle yok etme cihazı var ya, kafası böyle vuruyorsun. Onu geliştirmişler. Böyle yuvarlak bir şey var. Öyle oluyor.
yol ileri diyor. Etkinleştirildikten sonraki ileri atılmasının menzili sınırsız oluyor ve arkasında hasar veren buhar bulutları bırakıyor.
Oha.
Shade korku veren yanını serbest bırakıyor.
Çok iyi bu.
Hiper şarjı süperi sırasında temel saldırıların tümü düşman merkezde olmasa bile maksimum hasar veriyor.
Bunu anlamamıştım ben. Yani anlamadım.
Peynir gemisini Mo yürütüyor. Kazıcısı uzun menzilli oluyor ve süresi uzuyor. Draco daha uzun menzilli ve daha geniş
Draco da şöyle böyle normal şey. Bir de süresini uzağa atıyor şu ateşin ama bir de süresini görebiliyorsun.
bir alana daha çok alev püsküren ejderhasıyla alevlerin içinden geçiyor. Bonnie gözü pek yetenekleriyle iniş ve kalkış sırasında düşmanları sersemletiyor ve çevresine hasar veren dişler fırlatıyor.
Bu kit gibi.
Bu hiper şarjlar güncelleme sonrası sezon başına bir tane olmak üzere iki grup halinde yayınlanacak.
Salı günleri ihram giyelim mi? Of ya, siz de mi? Haftaya aynı saatte Hades Mortis Yeraltı Efsaneleri Brawl Pass kostümü. Aynı zamanda Serapis Mortis ve Pluton Mortis renkleri var.
Şey bu. Şeytanlar merakla karşı.
Ise pofuduk bir bulutun üzerinde süzülen ve sürekli uyuklayan Hipnoz Sandy katılıyor. Şeker satmaktansa ruh çalmakla ilgilenmeye başlayan Pegasus
Pegasus Beri. Pegasus uçağı.
Sezonun kahramanları Bonnie ve Daryl da birer kostüm alıyor. Icarus Bonnie bir topun içinden fırlayıp güneş harfinden fazla yaklaşıyor. Oyun Daryl'ın bu kadar utangaç olması normal. Bir kiklop olduğu gerçeğini saklamaya çalışıyor. Yeraltı ve yer üstündeki dünya arasında sıkışıp kalan Persephone Lumi iki parçaya bölünmüş durumda.
O Ender ama çok havalı. Galiba Ender.
Acaba kaderi ne olacak?
Bilmiyorum.
Bu sezon Fantastik Kral Bo ve Star Masası Şövalyeleri berbat şakalara maruz kalacak.
Bu şey melek kostüm.
Brawl Pass'te bu kostümle birlikte Okçu Kral Bo ve Şövalye Bo renkleri var.
Nerede?
Ayrıca Sir Poco'nun sahne diyarından Şövalye Amber da bize katılıyor. Şövalye Doug, Melosi ırmaklarından sizi selamlıyor.
Bu çok havalı. En sevdiğim kostüm bu.
Bulut dünyasından kilometrelerce yol tepip gelen Şövalye Jacky de burada. Ayrıca orman diyarından gelen Şövalye Lily, Altın Kol Çetesi
Allah. Şu şeyi durdurayım bir saniye. Şu şapkayı da çıkar. Başında şapka vardı. <laughs> Simon Galatasaray, Arı Fatih Fatih'in sarı kırmızı aslan, Fener'i sapladık, rahat ol arkana yaslan. Beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın. İsmim Baba Pro.
elçisi olan Gizemli Şövalye ben de.
Size mesaj yazarım, söz.
Işıkları kim kapattı ya? Zifiri karanlık oldu burası. Miğferinin altından göz mü kırpıyorsun sen? Hayır. 17 Temmuz'da başlayan yeni Pro Pass'e yeni bir aşamalı sezon kostümü geliyor.
Bu biraz havalı. Biraz.
Bu kostüm perilerin dadandığı Dynamite'ın çöküşünü yansıtıyor. Doğaüstü olaylara takıntısı yüzünden bir ruh tarafından ele geçiriliyor. Gerisi malum. Aşamalı kostümler siz Pro Pass'te ilerledikçe seviye atlar. Toplamda açılabilen 10 ödül aşaması var.
Bana göre şu havalı. Bu pembe.
29 elmaslık kostümsüz güncelleme olmaz. Elimizde bir sürü var. Motorcu Buster sinema salonunda ortalığı birbirine katıyor. Bingo Griff daha çok para kazanmak için elinden geleni yapıyor. Kumarbazların %90'ının kazanmadan hemen önce pes ettiğini biliyor muydun? Yumurta Bomba Tik de deneysel bir isim daha.
Bu ne?
Beğenmeyen çatlasın ve patlasın. Hayalet Poco artık her gün Ölüler Günü'nü kutlayabilir. Çünkü o da ölü. Dünya Kedi Günü şerefine. Çünkü kedileri kim sevmez ki? Kit için 6 yeni rengimiz var. Bunlardan bazıları adını Brawl ekibinin kendi kedilerinden aldı.
6. Oha. Yuh yani.
Tekir Kit, Patiska Kit, Bizmo Kit, Mariana Kit, Siam Kit ve Yuki Kit. Ve J-Yong da saf altın ve saf gümüş kostümlere kavuşuyor.
Bana göre kaderin altın kostümü daha iyi.
Barley'nin kafasını da biraz cilaladık. Artık çok daha parlak.
Jurassic Star Park'a hoş geldiniz. Kupa yolunu kökten yeniliyoruz.
Bak bu çok iyi.
Ve tüm oyuncuları yeni dünyayla tanıştırıyoruz.
Bu kupa yolu çok iyi. O kadar iyi ki.
Star Park. Kupa yolu artık savaşçıların evi olarak kabul ettiği tuhaf ve muhteşem bir eğlence parkında yolculuğa çıkacağınız gerçek bir yol.
Bu çok iyi. Ben bir yeni hesap açıp bunu yapacağım.
Yeni kupa yolu kasaba merkezi ve Retropolis adlı iki yeni dünya ile geliyor. Brawl başardı.
Ah.
O çılgın herifler başardı. Star Park'taki farklı bölgelerde ilerledikçe altın, güç puanı, efsanevi ve sıradan star hediyeleri, savaşçılar ve daha fazlasını kazanacaksınız. Ne kadar kupa kazanırsanız o kadar çok ödül açarsınız. Ayrıca kupa yolundan alabileceğiniz ödülleri arttırdık. Artık buradan hiper şarj star hediyelerini açabilirsiniz. Ender ve süper ender savaşçıları ise sadece buradan açabileceksiniz. Kupa yolu 100.000 kupaya yükseltildi. Gelecek güncellemelerde daha fazla dünya ekleyeceğiz. Fark ettiyseniz ustalıkları kaldırıp yerine kayıtları getirdik.
Allah.
Kayıt kırmaya geldik. Hayır hayır, kayıtları topluyoruz. Kayıt koleksiyonum.
<laughs>
Kayıtlar binlerce Star Park çalışanının gizli kayıtlarına ulaştıktan sonra geliştirdiğimiz yepyeni bir başarı sistemi. Farklı savaşçılarla açılabilecek pek çok kayıt bulunuyor. Üstelik hepsinin ödülleri farklı. Kayıtları tamamlamak kayıt skorunuzu arttıran kayıt puanları kazanmanızı sağlar ve kayıt seviyenizin ne kadar yüksek olduğunu belirler. Bir dahaki sefere daha basit yapmalarını mı istesek acaba? Kayıt seviyeniz profilinizde görünür ve eşsiz savaş kartları kazandırır. Bazı kayıtları toplamak daha kolaydır. Savaşçıyla zafer kazanmak yeter. Bazıları da bir hesaplaşma savaşında tüm savaşçıları yok etmek gibi daha çok fazla yetenek gerektirir. Çoğu kayıt star hediyesi kazandırır. Ama zor olanlar efsanevi star hediyeleri, hatta eşsiz ünvanlar verir. Son 3 ustalık seviyesindeki görsel ürünler de kayıtlardan açılabilir. O yüzden endişelenmeyin. Brawl Stars CEO'su ünvanıyla hala herkese oyunda ne kadar kötü olduğunuzu gösterebilirsiniz. Kayıtların ustalık sistemine kıyasla daha iyi olacağını umuyoruz. Zira bazıları hesap genelinde ve savaşçılara özel olanlar daha az çaba gerektirecek. Ayrıca gururla sergileyeceğiniz havalı görsel ürünler alacaksınız. Çok daha fazla değişiklikler var. Tüm ayrıntılar için en sevdiğiniz Supercell içerik üreticilerine göz atın. Aşk bataklığının utangaç tamircisi Ellie ile tanışın.
Bu çok iyi bana göre.
Biraz çekingen olduğundan başkalarını uzaktan izlemeyi tercih eder.
Gizemli gizemli karakter galiba.
Ayrıca onları gizlice takip edip saldırmayı sever. Son derece normal bir davranış. Ellie'nin eşsiz bir özelliği var. Sağlığı düşük olan savaşçıların yakınında öfkeleniyor. Sağlık ne kadar düşükse o kadar hızlı hareket ediyor. Ayrıca sudayken böyle görünüyor. Çok hoş. Öfkelenmesi özellikle ana saldırısı bataklık koşusunu kullanırken faydalı. Çünkü düşük sağlıklı savaşçıların peşine düşüp onları yok etmeyi sağlar. Suda ve çalıların içindeyken bataklık koşusu Ellie'nin
Sizin için şey ya.
Yeter
Ali'nin saklandığı yerden sıçrayarak çıkmasını sağlar. Süper özelliği sinsi takip Ellie'ye dalgalanan görünmezlik verir ve ayrıca bataklık koşusu yeteneğinin oranlı hasar vermesini sağlar. Düşmanın sağlığı ne kadar yüksekse o kadar fazla hasar verir. Ellie gizemli bir suikastçidir. 29 elmaslık avcı toplayıcı Ellie kostümü ile birlikte Temmuz'da yayınlanacak. Ama bu ağaçta bir gariplik var. Arkadaşlarından biri öldüğü için intikam almak isteyen bir... Ayrıca eşsiz bir özelliği de var. Haritaya karıncalar fırlatıp onların yakınındayken hareket ve saldırı hızı kazanır. Ayrıca bu karıncaları düşman savaşçının verdiği hasarı azaltmak için kullanır.
Sinekler yiyorum ya Kıbrıs'ta.
Trunk'ın temel saldırısı bir döner saldırıdır.
Beni çok yiyor.
Düşmanlar dönüş merkezinden ne kadar uzaksa o kadar fazla hasar alır. Bu saldırı ayrıca Trunk'ın etrafına karıncalar savurur.
Bir şeye bakacağım.
Trunk süperiyle
Gerçekten doğru mu? Doğru. Bunu sevmiyorum. Bunun ikisini nasıl? 1000 abone olursak canlı yayın çekeceğim. Söz. Söz ama söz. Ama abone olursanız çok sevinirim. Sizi seviyorum. Çok seviyorum sizi. Sizi bu kadar seviyorum. O zaman görüşürüz.